Arkadaşlar merhaba. Denizde Emniyet 2 dersinin bugünkü konusu kurtarma botları üzerine. Kurtarma botları bugün günümüzde can filikalarının, can sallarının yanında bir kurtarma vasıtası olarak, toplu can kurtarma vasıtası olarak ve denize adam düşmesi durumlarında ve geminin terki durumlarında yine kullanılmak üzere hazırda bekletilen matafora yardımıyla, kendisine ait tek kollu bir matafora yardımıyla denize indirmeye ve denizden tekrar kazazedeleri kurtarma botuyla birlikte almaya yarayan bir toplu can kurtarma vasıtası. Kurtarma botlarını iki şekilde görebiliyoruz gemilerde. Kurtarma botu yani rescue bot olarak ve hızlı kurtarma botu yani fast rescue bot olarak görüyoruz. Bunları biraz daha ileride daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Teknik özellikleri, SOLAS performans standartları da dahil. Kurtarma botları 1986 yılından itibaren SOLAS kuralları gereği gemilerdeki can kurtarma vasıtalarına bir yenilik olarak ilave edilmiştir. Okulumuzda kurtarma botu iki tane var. Birisi şişme tipte olan kurtarma botudur. Diğeri de katı yapılı, sert yapılı ya da diye bahsettiğimiz fiberglass'tan yapılmış olan, ikisinde de dıştan takma motoru olan, ki dıştan takma motoru da olabilir, içten takma motoru da olabilir. Yani okulumuzda iki tane kurtarma botu mevcut. Bunları deniz eğitim merkezimizdeki tek kollu matafora yardımıyla denize indirip denizden alabiliyoruz. Bunların talimlerinde Denizde Emniyet 2 dersi içerisinde yine uygulama merkezinde yapıyoruz. Kurtarma botları neden var oldular? Denizdeki her yenilik, güncelleme bir kaza neticesinde ya da bir facia sonrasında yürürlüğe girmiş uluslararası yönetmelikler, uluslararası sözleşmeler kapsamında gelmiştir. Yine kurtarma botları da 28 Eylül 1994 yılında 4.3 metre dalga yüksekliği ve 7 kuvvetindeki hava şartlarına karşı koyamayan ve 852 kişinin ölmesiyle sonuçlanan Estonya feribotu kazasından sonra İMO'nun 1995 yılında aldığı bir kararla RoRo yolcu gemilerinde kurtarma botlarından en az bir tanesinin hızlı kurtarma botu olarak gemide bulundurma zorunluluğunu getirmiş.
Estonya feribotu o günün şartlarındaki en iyi teknelerden bir tanesiydi. Estonya bu Baltık Denizi'nde batması ile meydana gelen facia sırasında kaybolan insan sayısı çok trajedik bir şekilde fazlaydı. 20. yüzyılın en derin iz bırakan deniz kazalarının başında geliyordu. Ve bu kazayla ilgili araştırmalar, tartışmalar, iddialar günümüze kadar da hala da bu olayların gündemde bulunmasına neden oluyor. Estonya 1980 yılında Almanya Papenburg'da Meyer Werft tersanesinde inşa edilmiş. Bu kurtarma botu gördüğünüz gibi kıç taraftaki kıç kapakları yardımıyla da rıhtımdan araç giriş çıkışını sağlayabildiği gibi baş tarafta da bir vizörü mevcut. Bu tekne 1980-1990 yılları arasında Viking Sally ismiyle hizmet etmiş. Daha sonra Silja Star, Silja Line firmasına ait Silja Star gemisi olarak 90-91 yılları arasında yine servis yapmış. Daha sonra Vasa Line şirketinde Vasa King ismiyle 1991 ve 1993 yıllarında görev yapmış. Daha sonra da 1993 yılında Estline firması tarafından, Estline Marine firması tarafından satın alınarak Motorship Estonia adını almış. Gemi Estonya'ya ait zamanının en büyük gemisi olarak Sovyetler Birliği'nin dağılması ile ilk bağımsızlığını kazanan ülke olan Estonya'nın adeta bağımsızlığını sembolize etmiştir. Geminin batışı nasıl gerçekleşmiş, arama kurtarma faaliyetleri nasıl olmuş, biraz bundan bahsedelim. Facia 28 Eylül 1994 günü saat 19.00'da Estonya'nın Tallinn limanından hareketle İsveç'in Stockholm limanına gitmek üzere Baltık Denizi'ni geçmekte olan Estonya'nın gece 00.55 1.50 yerel saatleri arasında batması ile meydana gelmiş. Geminin seyir programına göre Stockholm limanına varışı ertesi gün yani 28 Eylül 1994 sabah 9.30 etasındaydı. 803 yolcusu 136 personel olmak üzere gemide toplam 989 kişiden faciada 852 kişi hayatını kaybetmiştir. Bu çok ciddi bir rakamdır. Tek bir seferde 852 kişinin hayatını kaybetmesiyle meydana gelmiş olan bu kaza O günlerde çok damgasını vurmuştur. Günümüzde de çok ciddi bir yani 20. yüzyılın çok ciddi bir yolcu ve mürettebat kaybının yaşandığı gemi kazası olarak denizcilik endüstrisinde oldukça gündemde olan bir kazadır. 137 tane yolcu civardaki gemiler ve arama kurtarma helikopterlerinin katıldığı operasyonla kurtarılmış. 95 kişinin cesedine ancak bulunabilmiş. Estonya'nın kaza nedenleri ve konusundaki araştırmalarla alakalı biraz bahsedelim. Gördüğünüz gibi Estonya bir önceki fotoğrafta kıç kapağını görmüştük. Yani kıçtan araç giriş çıkışının ve yolcu giriş çıkışının yapılması sağlanabiliyordu. Ama geminin aynı zamanda bir baş vizörü vardı. Bu baş vizör baştan bodoslamanın açılmasıyla ve içten çıkacak bir kapağın rıhtıma indirilmesiyle araç girişinin yapılması sağlanıyordu. Gördüğünüz kısım bu bölüm baş vizör. Baş vizör yine ırgat yardımıyla kilitlerinden ayrıldıktan sonra vire edilir. Daha sonra arkadaki baş vizörün altındaki kıç kapak rıhtıma doğru indirilir. Yani şurada kıç kapak rıhtıma doğru inmiş. Rıhtıma doğru indirilir ve araç giriş çıkışları bu baş vizör tarafından da yapılabilir. Bu gemi yani kıçtan karada yanaşabilir, baştan karada yanaşabilir, bordadan da yanaşabilir. Bordadan yanaştığında da baş taraftan baş vizör bir rıhtıma ya da bir iskeleye baş vizör açıldıktan sonra baş kapak ve baş rampa rıhtıma indirilir ve araç girişi bu baş kapak tarafından da yapılabilir. Uluslararası Kaza Araştırma Komisyonu resmi raporuna göre baş vizörün kilidinin şiddetli dalga etkisiyle kırılması sonucunda baş vizör geminin diğer kısmından kopması ve takiben rampanın da arızalanması neticesiyle, yani bu baş vizörün menteşelerin bulunduğu yer ve kilidinden ayrılmış olması nedeniyle ağır denizde baş vizör kırılmış ve ayrılmış, gemiden düşmüş. Ve baş kapak da, yani şu rampanın kapanmasıyla oluşturulan bu açıklıktan da içeriye su girişi meydana gelmiş. İster baş taraftaki kapağa bakalım, ister şuradaki kıç kapağa bakalım arkadaşlar. Şuradan bir araç girişi olduğunda başa kadar kocaman tulum şeklinde bir ambarı, garajı vardır. Ya da Şuradan bakalım tekrar. Buradan bir su girişi olduğunda, ki araç da öyle girecekti zaten. Baş taraftan girip kıç tarafa kadar gidecek üst güvertelere, açık güvertelere ya da dip güvertelere, yani lower deck ve upper decklere araç girişi sağlanacaktır. Şu gemi boylu boyunca uzanan bu garajın tamamı bir ambar olduğu için buradaki bu açıklıktan içeri girecek olan su müthiş derecede bir serbest satı etkisine, serbest yüzey etkisine neden olacak ve geminin içerisine giren suyun bir tarafa doğru çullanmasına, dolayısıyla da geminin ciddi bir stabilite kaybı nedeniyle batmasına neden olmuştur. Komisyonun kaza nedenleri konusundaki çalışmaları sonucunda baş vizör daha sonra bulunmuş. Baş vizör bulunmuş. Baş vizör 1994 yılının 18 Ekim tarihinde batığın 1560 metre batısında 70 metre derinlikte bulunmuş ve bir yüzer vinç yardımıyla denizden çıkartılmış gördüğünüz gibi. Bir Norveçli firma uzaktan kumandalı sualtı araçları ve dalgıçlarıyla bu araştırmayı yapıyor ve 70 metre derinlikte bulduğu bu baş vizörün sudan çıkarılarak Finlandiya'ya götürmüş. Önce 99 yılında Swedish Maritime Museum'da, daha sonra da Muskö Adası'ndaki İsveç deniz üssüne götürülmüş ve şu an hala da oradaki müzede sergilenmekte. Kaza sonrasında çeşitli dersler çıkarmamız lazım. Bizim de buna ilişkin dersler çıkarmamız lazım. Ben her zaman şunu söylerim. Yani tecrübe kazanmak için illa aksilik yaşamaya gerek yok. Başkalarının yaşamış oldukları aksilikler de bizim için yeterli bir tecrübe olabilir. Kaza sonrasında Roro gemileri, yolcu gemileri ve can kurtarma konularında denizcilikte önemli kararlara zemin oluşturmuş ve alınabilecek tedbirler konusunda birçok çalışmalar yapılmıştır. Roro yolcu gemilerinde yeni bazı dizayn ve yönetim düzenlemeleri gündeme gelmiş ve bu tip gemilerin denge koşulları, hızlı kurtarma botlarının gereksinimleri ve denize adam düştü botları için düzenleme yapılması zorunluluğu ortaya çıkmış. Artık günümüzde gemilerde kurtarma botları ya da hızlı kurtarma botları ve bunlarla alakalı SOLAS performans standartları var ve özellikle yolcu ve roro gemilerinde kesinlikle zorunludur.
Gemilerin güvenli yönetimi ve deniz kirliliğini önlemeyi hedefleyen uluslararası standartlar 1993 yılının 4 Kasım tarihinde IMO'nun da aldığı kararlarla ortaya çıkarılan Uluslararası Güvenli Yönetim Kodu veya bizim ISM Kod diye bildiğimiz International Safety Management Code Temmuz 96'dan itibaren Avrupa Birliği limanları arasında seyreden tüm yolcu ve roro gemileri için zorunlu olarak uygulanmaya başlanmış. Bu ilk etapta yani ISM Kod ilk etapta 1993 yılında ilk defa konuşulmuş. 1996 yılında Avrupa Birliği limanları arasında seyir yapan yolcu ve roro gemileri için zorunlu olarak getirilmiş. 2000 yılından sonra da tüm dünyada ISM yürürlüğe girmiştir. Yani gördüğünüz gibi bu kaza, bu facia çok ciddi bir kayba neden olmuştur. Ve bu kayıpların tekrar yaşanmaması için ISM dediğimiz Uluslararası Güvenli Yönetim Kodu bu kazadan sonra öncelikle 93-96 yılları arasında 2000 yılına kadar Avrupa Birliği limanlarında, 2000 yılından sonra da tüm dünyada ISM olarak yürürlüğe girmiş. Kazanın bir simülasyonunu izleyelim öncelikle. Estonya en son dediğimiz gibi ilk önce tabi 80-90 arasında 10 yıl boyunca Viking Sally olarak, daha sonra 90-91 yıllar arasında Silja Star gemisi olarak, 91-93 yıllarında Vasa King olarak ve en sonunda da 93 yılından da Estonya feribotu olarak hizmet yapmış bir gemi. Gemiler limanlardan kalktığı sırada bazı tehlikeler görünebilir, bazıları ise hiç görünmeyebilir. Yani her şeyin çok emniyetli olduğu, her şeyin çok sıradan olduğu düşünülebilir. Maalesef başta alınmamış olan tedbirler gemilerin seyri sırasında ya da karşılaştıkları olağanüstü durumlar neticesinde bir faciaya neden olabilir.
Estonya faciasında manuel olarak aktive edilmeyen tehlike işaretleri veya EPIRB'ler nedeniyle otomatik aktive olmaları ve kazayla ilgili araştırmalarda büyük kolaylık sağlayacak sefer kayıt cihazlarının, yani Voyage Data Recorder kullanılması zorunlu olarak gündeme gelmiştir tekrar. Bu tarihten önce EPIRB'ler manuel olarak devreye giriyordu. EPIRB'ler günümüzde biliyorsunuz otomatik olarak devreye giriyor. Sadece suyla temas etmeleri ve yerlerinden alınmaları, hidrostatik kilitlerinden ayrılmaları, hiçbir şekilde el dahi değmeden bulunmaları sağlanabiliyor. Voyage Data Recorder'lar ise geminin o anda seyirde neyle karşılaştığı, makine durumunun ne olduğu ya da köprüsünden yapılan şeylerin neler olduğu görülüyor. Gördüğünüz gibi baş vizörünü burada gemi henüz kaybetmiyor fakat ağır denizlerde başkıç yaparak özellikle zor ağır deniz koşullarına direniyor. Ve burada baş vizörünü kaybettikten sonra bu açıklıktan gemi boyunca çok ciddi bir su girişi meydana geliyor. Bu su girişi de geminin stabilitesinin kaybolmasına, suyun girdiği yerine doğru geminin çullanması, suyun çullanması neticesinde geminin çok ciddi ağır yalpalara düşmesine neden oluyor. Ve bu ağır yalpalar sonrasında da gemi bir tarafa doğru yan yatarak bayılıyor. 1999 yılında vardiya standartları, özel eğitim gereksinimlerini tüm yolcu gemilerinde mürettebatın insan davranışları konusunda eğitimi ve kriz yönetiminde ele alınması ve değişiklikler konusunda düzenlemeler getirmiştir.
Kriz yönetimi günümüzde de yine ön koşuldur. Yolcu taşıyan tüm RoRo gemilerinde ve yolcu gemilerinde de yolcu gemisi sertifikası diye bildiğimiz sertifika tüm yolcu gemilerinde ve RoRo gemilerinde, yolcu taşıyan RoRo gemilerinde zorunludur. Gördüğünüz gibi baş vizör, baş kapak kapatıldı ve baş vizör de yani baş bodoslama ile birleştirilerek yerine oturtuldu.
The ramp was
Bunlar çok ciddi kilitlerdir zaten.
the front end of the front double deck. Therefore, the visor had a so-called ramp housing, inside of which the extended front end of the ramp fitted as raised. The visor was supported by two hinges in the ship, and it was locked by two side locks and one bottom lock. The visor was also connected to the ship by two lifting hydraulic cylinders. During the fatal trip, the rough waves were met by the ship on its port bow, or left front. The load exerted by the waves was mostly taken by the hinges and to a lesser degree by the locks. The exaggerated visor motion shows how the waves tried to move the visor. A strong port bow wave caused the wind side lock to break. The remaining wind side hinge and the bottom lock broke next, and finally also the lay side hinge and side lock. The waves whipped the visor, and the lifting cylinders started to cut through the front deck. When the visor increasingly leaned forwards, the rear wall of the ramp housing hit the raised front end of the ramp.
Gördüğünüz gibi şimdi baş vizör kırıldıktan sonra baş rampada o ağır denizlere dayanamayarak kilidinden kurtuluyor.
A moment later, the ramp housing pulled the ramp partly open so that a 1 meter wide opening formed, and the ramp was supported in this partly open position by the visor. At this stage, water started to spray past the ramp onto the car deck.
İlk etapta içeri giren su miktarı kardek dediğimiz garaja girmeye başlıyor.
Gradually, the lifting cylinders cut their way completely through the front deck.
The visor separated and hit the ship's bulbous bow when falling.
Baş vizörünü kaybettikten sonra zaten gemi artık baş kapaktan içeriye, rampadan içeriye çok ciddi bir miktarda su girişi meydana geliyor.
When the visor fell, the ramp opened completely.
Roro gemileri birkaç saat içerisinde, çok kısa süre içerisinde maalesef böyle bir kazayla karşılaştığında kaçınılmaz olarak batabilir.
Huge amounts of water started to enter the car deck. Estonia lost her stability, listed rapidly to starboard, and sank, stern first.
Kıç taraftan çok hızlı bir şekilde gemi sulara gömülüyor maalesef. Arkadaşlar burada bir de başka bir kriz olayı daha vardır. O da yolcuların yönetimi konusudur. Yani kalabalık yönetimidir. Özellikle yolcu gemilerinde ve roro gemilerinde, yolcu taşıyan roro gemilerinde yolcuların da böyle kriz durumlarında yönetilmesi çok önemlidir. Burada gemi terk vasıtalarının bir an önce denize indirilememesi, hatta rivayete göre geminin batışı sırasında dahi, hatta son dakikaya kadar gemideki mürettebatın yolculara hiçbir şey olmadığını, bu geminin günün en iyi, o günün şartlarının en iyi gemisi olduğunu ve şu an yaşanan olayların çok rutin şeyler olduğunu ve geminin başına hiç herhangi bir şey gelmeyeceğini söyleyerek yolcuları bir yerde sakin tutmaya yaramaları iyi olmuştur. Ancak kendilerinin de etkin bir gemi terk operasyonu yürütmemeleri de kazanın boyutlarının çok ileri derecede, yani kayıpların 852 kişi kadar hayatını kaybetmenin önüne geçilememiştir. Bu durumun önüne geçmenin yolu günümüzde insan davranışları konusunda eğitim ve kriz yönetimi ve bunun da STCW temel sertifikalarından bir tanesi olan yolcu gemilerinde çalışma sertifikası olarak da güncellenmesi şeklinde artık günümüzde devam etmektedir. Sizler yaz stajlarınızda veya gelecekte çalışacağınız gemilerde eğer geminizde 12'den fazla yolcu varsa Roro gemisinde veya yolcu gemisinde staj yapar ya da çalışırsanız 12'den fazla yolcu taşıyan gemilerde muhakkak yolcu gemisinde çalışma sertifikasına sahip olmak zorundasınız. Arkadaşlar bugünkü konumuzda ben kurtarma botlarından girişinden bahsettim. Bu 2 hafta sürecek bir eğitim. Kurtarma botlarının ve hızlı kurtarma botlarının detaylarından, SOLAS performans standartlarından ve bunları kullanırken dikkat edeceğimiz hususlardan da bir sonraki derste bahsedeceğim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.